Bu pandemiyi durduracak tek güç, tek silah şu anda aşı. Onun için aşıyı yaptırmamız lazım. Bu badireden kurtulmak için ulusça, milletçe, insanlıkça aşılamayı hızlı bir şekilde yaptırmamız, tamamlamamız gerekiyor. Yoksa sürekli bu süreç devam edecek. Maalesef baktığınızda Türkiye'de günde 100'ün üzerinde yurttaşımızı kaybediyoruz. Yani 100'den fazla, 120 civarında yurttaşımız ölüyor. Bu 120 eve ateş düşüyor demek. Özellikle hastalarımız genç yaş hastaları artık. Önceden hani yaş ortalaması yüksekti. Şimdi genelde 25, 30, 35 yaş aralığında daha çok hasta yatırıyoruz. Çünkü gençler maalesef aşılanma konusunda biraz daha isteksiz davrandılar. Yaşlı popülasyon ve sağlık çalışanları yeterince aşılandığı için artık onlar hastaneye gelmiyor. Ama gençler hiçbir hastalığı olmayan, kronik hastalığı olmayan, sapasağlam, sağlıklı kişiler maalesef ağır hastalığa yakalanabiliyorlar ve yoğun bakımda takip ettiğimiz, kaybettiklerimiz de oluyor. O bakımdan aşılanmak gerekiyor. Maalesef aşılanma oranlarımız henüz yeterli değil. Türkiye'de iki doz aşısını yapıp bağışıklık kazanmış oran %35 civarında. Bunun %75'lere çıkması lazım. Onun için yaygın bir şekilde aşıları yaptırmalıyız. Hele şimdi Eylül ayı itibariyle okullar da açılacak. Dolayısıyla okulların açılmasıyla birlikte ciddi bir kaynaşma, insan hareketliliği, bir araya gelme olacak. O bakımdan aşılanma daha da bir önem arz ediyor. Ben şunu söyleyeyim. Özellikle bir evde veya bir hanede okula gidecek çocuk varsa o hanede bulunan erişkinlerin hepsinin aşılanması lazım. Çünkü çocuk bu hastalığa yakalanıyor ama çok ağır seyretmiyor. Çocuklarda hafif seyrediyor. Ama çocuk okuldan hastalığı getirdiğinde o evde bulunan anne, baba, dede, nine veya teyze, hala, geniş aile yapısı hala bizde çok kırsal kesimde özellikle fazla. Dolayısıyla çocuğun bulaştıracağı aile fertlerinin ağır hastalığa yakalanma riski çok yüksek. Delta varyantı maalesef çok kolay bulaşıyor, çok hızlı yayılıyor. O bakımdan önümüzdeki dönemde okula gidecek çocuk varsa herhangi bir evde, o evde yaşayan herkesin ve o çocukla teması olan aile fertlerinin hepsinin aşılanmasında yarar var. Bunun için son günler, çünkü bir ay kaldı. İki doz aşının yapılması ancak bir ay içerisinde mümkün olabilir. O bakımdan yurttaşlarımızın aşıya rağbet etmesini ben buradan tavsiye ediyorum. Türkiye Futbol Federasyonu biliyorsunuz maçlara aşısızların alınmaması yönünde bir karar aldı. Bu da bence doğru bir karar. Çünkü maç ortamı biliyorsunuz çok yoğun, kalabalık bir ortam, heyecanlı bir ortam. Taraftarlar bir arada, mesafeyi korumaları mümkün değil. Tezahürat yapıyorlar. Dolayısıyla varyant Delta varyantının bulaşması için çok uygun. O bakımdan aşısız olan kişilerin hani bulaştırma riski yüksek olduğu için bu tedbirin hani doğru olduğuna inanıyorum. Tribünleri tekrar boşaltmamak için, tekrar seyircisiz maçlara geri dönmemek için bu tedbirin alınması gerekiyor. Önümüzdeki süreçte hani bu tedbir daha da yaygınlaşabilir. Konserler, işte sinemalar, tiyatrolar gibi kalabalıkların bulunduğu alanlara da girişte aşı ya da en azından PCR negatifliği, test negatifliği aranabilir. Bu hani zorlamak için değil aslında, toplumu korumak için, yani diğer kişilerin sağlığını korumak için alınan bir tedbir. Çünkü devlet vatandaşının sağlığını korumak zorunda. Aşılanmayan bir kişi sadece kendini riske atmış olsa bunu hoş karşılarız. Deriz ki yani kendi kararı, aşılanmıyor, kendini riske atıyor. Saygı duyarız ama böyle bir kalabalık ortama gittiğinde etrafında bulunan pek çok kişinin sağlığını tehdit etmiş oluyor. O bakımdan böyle kararlar Avrupa'da da alınmaya başlandı, Amerika'da da alınıyor. Fransa'da, İtalya'da, Almanya'da bazı kısıtlılıklar geliyor. Aslında bunlara gerek kalmadan gönüllülük esasıyla yurttaşlarımızın aşılanmasını tavsiye ediyorum. Elimizde aşıdan başka bir silah yok. Geçen yıl bu salgınla başa çıkmak için elimizde bir silah yoktu. Sadece yasaklar, kısıtlamalar getiriyorduk. Ama şimdi elimizde bir silah var. Tekrar o yasaklara ve kısıtlamalara geri dönmek istemiyoruz artık. İnsanlar işlerini kaybettiler, dükkanlarını açamadılar, okullara gidemedi çocuklarımız. Tekrar bunları yaşamak istemiyoruz. Yani aşılamayla ancak şu anda bunun önünü alabiliriz. Dünyada aşılama oranları maalesef iyi değil. Bakıldığı zaman özellikle gelişmemiş ülkelerde, ekonomik olarak zayıf ülkelerde aşılama oranları çok düşük, hala çok düşük. O bakımdan bu sürecin şu anda bir kontrol altına alındığını söyleyemeyiz. Halen baktığımızda pandemi tüm hızıyla devam ediyor maalesef. Günlük vaka sayıları 700 binler civarında, günlük ölüm sayıları dünyada 10 binler civarında. Dolayısıyla hani bu sürecin yakın bir zamanda birdenbire durmasını umut etmek için bir sebep yok. O bakımdan dikkatli olmamız lazım ve çok çaba sarf etmemiz gerekiyor aşılanmak için.